Kainatta tesadüflere yer yoktur. Sual: Evrende her şeyin kendiliğinden, tesadüfen olması mümkün müdür? Cevap: Bu bilgileri şu anda bilgisayarla yazıyoruz. Bu aletin kendiliğinden olduğunu, bir ustasının olmadığını söylemek kadar anlamsız söz olmaz. Kainattaki diğer şeyler de böyledir. Bu muazzam kainat tesadüfen olabilir mi? Basit bir örnek verelim. Bilgisayarın klavyesindeki tuşlara rastgele bassak, acaba anlamlı bir cümle meydana gelebilir mi? Peki bir sayfa yazacak kadar tuşlara rastgele vursak veya bir kitap olacak kadar tuşlara bassak, anlamlı, konusu olan bir kitap meydana gelebilir mi? Bunu biz yaparsak, anlamsız da olsa bir kitap dolusu yazı meydana gelir. Peki klavye hiçbir etki olmadan kendi kendine çalışıp anlamı ve konusu olan bir kitap yazabilir mi? Bir kayık yapıp denize açılmak istesek, önce odun bulmamız, sonra bundan tahtalar çıkarmamız, bunları belli birer ölçüde keserek çivilerle çakmamız gerekir. Sonra küreklerle çekerek istediğimiz yere gidebiliriz. Acaba tahta, çivi, keser, usta gibi şeyler olmadan kayık kendiliğinden meydana gelir mi? Kendiliğinden istenilen yere gider mi? Yani bir ağaç kendiliğinden oldu, kendiliğinden kesildi, kalaslara bölündü. Bu kalaslar kendiliğinden çivilenip kayık oldu. Bu kayık kendiliğinden bir deniz buldu, kürekler kendi kendine çekiliyor, kayık kendi kendine yüzüyor, rotasını biliyor ve istenilen yere gidiyor. Bunun olması mümkün mü? Bugün robotlar yapılıyor, muazzam işler yapıyorlar. Bu kayık örneğini bir robot yapabilir. Ama bu robotu da bir yapanın olması gerekiyor. Yani kendiliğinden olması mümkün olmuyor. Kitabın, kayığın, bilgisayarın tesadüfen meydana geleceğini kabul etmeyen kimse, baştan başa bir sanat eseri olan bu muazzam aleme tesadüfen yaratıldı diyebilir mi? Yahut şuursuz, cansız tabiat yaratmıştır diyebilir mi? Elbette diyemez. Hesaplı, planlı, ilimli, sonsuz kuvvetli bir yaratıcının yaptığına şeksiz şüphesiz inanmaya mecbur kalır. Bunların hangisi tesadüftür? Kainata bakılınca her şeyin bir düzen içinde olduğu, hiçbir şeyin başıboş olmadığı görülür. İnsanların fezada saatte bin altı yüz kilometre hızla dönmekte olan, içi ateş dolu bir gezegen olan dünyanın üzerinde yalnız yerçekimi kuvvetiyle kalarak yaşaması ne büyük bir harikadır. Bunu tesadüfe bağlamak ne kadar yanlıştır.
İnsan kendine baktığı zaman bir damla sudan göz, baş, kan, sinir gibi vücudunun bütün organlarının ve akıl ve ruhunun yaratılmış olduğunu görür. Bunu kendisinin yaratmadığını, bir yaratıcının bulunduğunu zaruri olarak bilir. Tesadüfen muazzam bir vücudun meydana geldiğini düşünmek akla uygun olmaz. Vücuttaki organların yerli yerinde yaratılışını, hiçbir uzuvda eksiklik ve fazlalığın bulunmayışını görür ve bunları yoktan yaratanın kudretini anlar. Işık saçan güneş, en uygun ısıyla bitkilerin yetişmesini, bazılarının içinde ise kimyasal değişiklikler yaparak un, şeker ve daha nice gıda ve deva maddelerinin meydana gelmesini temin eder. Halbuki dünya kainat içinde ufacık bir varlıktır. Güneş etrafında dönen gezegenlerden meydana gelen ve içinde dünyanın da bulunduğu güneş sistemi, kainat içinde bulunan ve sayısı bilinmeyen pek çok sistemlerden sadece biridir. Güneşin ışınlarının yüz elli milyon kilometre uzağındaki dünyaya ancak milyarda biri gelmektedir. Sadece bu kadar bile arz, atmosfer makinesini çalıştırmaya yetmektedir. Yani bütün canlıların hayatiyetlerini devam ettirebilmeleri mümkün olabilmektedir. Güneşin sıcaklığı sathında beş bin beş yüz, merkezinde ise yirmi milyon dereceyi bulur. Dünyanın güneşe olan mesafesi bizim ihtiyacımız olan sıcaklığı alacak kadar ayarlıdır. Eğer dünyanın güneşe olan uzaklığı daha fazla olsaydı, dünyaya daha az ışık gelir, soğuktan hiçbir canlı var olamazdı. Dünya güneşe daha yakın olsaydı, bu sefer de sıcaklıktan hiçbir canlı var olamazdı. Buna tesadüf denebilir mi? Atmosferde bulunan su buharı, radyasyon kaybından ötürü geceleri yeryüzünün aşırı soğumasını, sebze ve meyvelerin donmasını da önler. Geceyle gündüz arasında çok aşırı sıcaklık farkı da görülmez. Toprak üstündeki su ya buharlaşarak havaya geçer yahut toprak altına sızarak yeraltı sularını meydana getirir. Suyun en önemli kaynağı okyanuslardır. Dünyanın dörtte üçü suyla kaplıdır. Su bu kadar geniş alana yayılmakla kafi buharlaşmayı sağlar, yağış rejimini düzenler. Eğer okyanusların dağılımı şimdiki gibi yaygın olmasaydı, yağmurda önemli ölçüde bir azalma görülür, neticede şiddetli bir kuraklık hüküm sürerdi. Okyanuslardan buharlaşan su sadece okyanuslar üzerine düşmez. Su buharı olarak havaya karışır ve üst atmosferdeki kuvvetli rüzgarlarla dünya üzerine dağılır, böylece ihtiyaç duyulan nem değişik bölgelere kadar ulaşır. Her bölge az veya çok suya, rahmete kavuşur.
Her madde ısınınca hacmi büyür, soğuyunca küçülür. Fakat su artı dört dereceden itibaren soğursa hacmi genişler. Suda bu özellik olmasaydı deniz ve göllerde buz haline gelen su tabakası dibe çöker ve bu olay sıfır derece ve daha düşük sıcaklıkta tekrarlanarak neticede suların buz tabakaları yığını haline gelmesine sebep olur, böylece buradaki bütün canlılar ölürdü. Suyun böyle bir özelliğe sahip olması bir tesadüf müdür? Suyun bu özelliğinin de bir gaye için olduğu görülür. Bu gayeye hizmet eden sebepse tesadüf olamaz. En büyük iplik fabrikalarının modern makinelerle yaptığı ipek, küçük bir ipek böceğinin yaptığı ipek randımanının çok altındadır. İpek böceği gibi hangi modern fabrika ağaç yaprağından sağlam kumaş imal edebilir? İpek böceğine dut yaprağı yemesini, ondan ipek imal etmesini kim öğretmiştir? Aynı toprakta yetişen limon ekşi, portakal tatlı olur. Toprakta aynı gıda ve aynı suyu aldığı halde soğan acı, karpuz tatlı oluyor. Rengarenk çiçeklere, mesela menekşeye bakılınca çeşitli renklerin bir yaprak üzerine işlendiği görülür. Böyle akıl almaz derecede mükemmel ve muazzam eserleri hikmetli bir şekilde ancak sonsuz bir kudret sahibi yaratabilir. O da elbette Allahü Teala'dır. Tabiata yaratıcı denir mi? Sual. Allah'a inanmayanlar, kainattaki her şeyi tabiat yapıyor, her şeyi tabiat kuvvetleri yaratıyor diyorlar. Tabiata yaratıcı denir mi? Cevap. Bunlara sorulsa ki, bir otomobilin parçaları tabiat kuvvetleriyle mi bir araya gelmiştir? Suyun akıntısına kapılan, sağdan soldan çarpan dalgaların tesiriyle bir araya yığılan çöp yığını gibi mi bir araya gelmişlerdir? Otomobil, tabiat kuvvetlerinin çarpmasıyla mı hareket etmektedir? Onlar buna cevap olarak, hiç böyle şey olur mu? Otomobil akılla, hesapla, planla, birçok kimsenin titizlikle çalışarak yaptıkları bir sanat eseridir. Otomobil dikkat ederek, akıl, fikir yorarak, hem de trafik kaidelerine uyarak şoför tarafından yürütülmektedir derler. Tabiattaki her mahluk da böyle bir sanat eseridir. Bir yaprak parçası muazzam bir fabrikadır. Bir kum tanesi, bir canlı hücre, fennin bugün biraz anlayabildiği ince sanatların birer sergisidir. Bugün fennin buluşları, başarıları diye övündüklerimiz, tabiattaki bu güzel sanatlardan birkaçını görebilmek ve taklit edebilmektir. İslam düşmanlarının kendilerine önder olarak gösterdikleri İngiliz tabibi Darwin bile, gözün yapısındaki sanat inceliğini düşündükçe hayretimden tepem atacak gibi oluyor demiştir.
Bir otomobilin tabiat kuvvetleriyle tesadüfen meydana geleceğini kabul etmeyen kimse, baştan başa bir sanat eseri olan bu muazzam alemi tabiat yaratmıştır diyebilir mi? Elbette diyemez. Hesaplı, planlı, ilimli, sonsuz kuvvetli bir yaratıcının yaptığına tereddütsüz inanmaya mecbur kalır. İnsan daha kendi vücudunun ne muazzam bir fabrika ve laboratuvar olduğunun farkında değildir. Halbuki yalnız nefes alıp vermek bile muazzam bir kimya hadisesidir. Havadan alınan oksijen vücutta yakıldıktan sonra karbondioksit halinde dışarı çıkarılır. Sindirim sistemi ise sanki bir fabrikadır. Ağızla alınan gıda maddeleri ve içecekler, mide ve bağırsaklarda parçalanıp öğütüldükten sonra vücuda faydalı kısmı ince bağırsaklarda süzülerek kana karışmakta ve posası dışarı atılmaktadır. Bu muazzam hadise otomatik olarak ve büyük bir intizamla yapılmakta, vücut bir fabrika gibi işlemektedir. İnsanın vücudunda türlü türlü ve çok karışık formüllü maddeler imal eden, türlü türlü kimya reaksiyonları meydana getiren, analiz yapan, tedavi eden, tasfiye eden ve zehirleri yok eden, yaraları tedavi eden, çeşitli maddeleri süzen, enerji veren sistem olduğu gibi, mükemmel bir elektrik şebekesi, manivela sistemi, elektronik bilgisayar, haber verme tesisatı, ışık, ses alma, basınç yapma ve ayarlama sistemi, mikroplarla mücadele ve onları yok etme sistemi de mevcuttur. Kalpse hiç durmadan işleyen muazzam bir pompadır. Eskiden Avrupalılar, bir insanın vücudunda bol su, biraz kalsiyum, biraz fosfor ve biraz da inorganik ve organik maddeler vardır. Onun için bir insan vücudunun kıymeti beş on liradan ibarettir derlerdi. Bugün Amerika üniversitelerinde yapılan hesaplar, insan vücudunda durmadan meydana gelen çeşitli kıymetli hormon ve enzimlerle birçok uzvi maddelerin en azından milyonlarca dolar kıymetinde olduğunu meydana koymuştur. Hele bir Amerikan profesörünün dediği gibi, devamlı olarak böyle kıymetli maddeleri muntazaman meydana getiren bir sistem yapmaya kalkacak olursak, dünyada bulunan bütün paralar bunu yapmaya kafi gelmez. Halbuki insanda bütün bu maddi mükemmeliyet yanında, anlama, düşünme, ezberleme, hatırlama, hüküm ve karar verme gibi çok muazzam manevi kudretler de bulunmaktadır. Bu kudretlerin kıymetini ölçmek insanlar için imkansızdır. Demek ki insanın bedeni yanında bir de ruhu mevcuttur. Beden ölür, ruh ölmez. Böyle akıl almaz derecede mükemmel ve muazzam eserler karşısında hayran olmamak mümkün değildir. Bunlar Allahü Teala'nın yüceliğini ve kudretini göstermeye yetmez mi?
Bir otomobilin tabiat kuvvetleriyle tesadüfen meydana geleceğini kabul etmeyen, baştan başa bir sanat eseri olan bu alemi tabiat yaratmış diyebilir mi? Elbette diyemez. Kainat tesadüfi değilse bir gaye için yaratılmıştır. İnsanın yaratılışındaki maksat, Allahü Teala'yı tanıyıp ona ibadet etmesidir. Ben kainatı inceledim, tesadüfi değildir. Bunun bir yaratıcısı vardır demek, insanı felaketten kurtaramaz. Çünkü aklı başında her insanda Allah var diyor. Doğru iman sahibi olabilmek için Peygamber Efendimiz Muhammed Aleyhisselam'ın getirdiklerinin hepsine de inanmak, beğenmek gerekir. İnsan niçin yaratıldı? Allahü Teala her şeyin sahibidir. Bütün insanlar onun kullarıdır. Kullarına verdiği her emri ve her şeyi istediği gibi kullanması hep yerindedir ve faydalıdır. Allahü Teala bu dünyanın düzeni için ve bazı faydalara yol açması için bunları bize mülk kılmış ise de hakikatte hepsi O'nundur. O halde bizim bunları asıl sahibinin izin verdiği kadar kullanmamız gerekir. İnsan eğlence için, oyun için, yiyip içmek, gezmek, yatmak, zevk sürmek için yaratılmadı. Kulluk vazifelerini yapmak için Rabbine itaat, kuvvetsizliğini, ihtiyacını göstermek, ona sığınmak ve yalvarmak için yaratıldı. Peygamber Efendimizin bildirdiği ibadetlerin hepsi insanlara faydalı şeylerdir. İnsanlara yaradığı için emredilmiştir. Yoksa hiçbir ibadetin Allahü Teala'ya faydası yoktur. Şükrederek ibadet yapmalı, tam teslim olarak emirleri yapmaya ve yasaklardan kaçınmaya çalışmalıdır. Allahü Teala hiçbir şeye muhtaç olmadığı halde kullarını emir ve yasaklar vermekle şereflendirdi. Her şeye muhtaç olan biz kulların bu büyük ihsana bol bol şükretmemiz, bunun için de emirleri yapmaya, yasaklardan da kaçmaya çalışmamız gerekir. Başıboş mu yaratıldık? Bir aletin, bir evin nasıl bir yapıcısı varsa, bu kainatın da elbette bir yapıcısı, yaratıcısı vardır. Bu körü körüne bir inanış değil, aklı olan herkesin kabul edeceği bir gerçektir. Bir insan, bir alet, bir makine yapınca, bunun nasıl ve nerelerde kullanılacağına dair bir tarifnamesini de yanına koyar. Tarifname ile de anlaşılması zorsa, kullanması için kurslar açar. Bir makine yanlış kullanılırsa elden çıkar. Her şeyin yaratıcısı olan Cenab-ı Allah da, insan denilen bu muazzam makineyi yaratıp başıboş bırakmamıştır. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, sizi boş yere yarattığımızı mı sandınız? Müminun Suresi yüz on beşinci ayeti.
Başıboş yaratılmayan insanın ne yapması gerektiğini peygamberleri vasıtasıyla kitaplar göndererek bildirmiştir. Peygamber Efendimiz son peygamber, Kur'an-ı Kerim'de son kitaptır. Kur'an-ı Kerim'de insanın niçin yaratıldığı açıkça bildirilmiştir. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Zariyat Suresi elli altıncı ayeti. İbadetlerin faydası Allahü Teala'ya değil, herkesin kendinedir. Maaşla çalışan bir doktor bir hastaya ilaç verse, ilacın doktora faydası yok diye o ilacı kullanmamak akla uygun değildir. Zehir içsem doktora ne zararı olur diyerek zehir içmesi de ahmaklıktır. İşte günahlarımın Allah'a bir zararı yok diyerek her çeşit günahı işlemek akıllı insanın yapacağı iş değildir. Hadis-i şerifte buyruluyor ki, akıllı kimse Allah'a ve peygamberine inanan ve ibadetlerini yapandır. Öldükten sonra başına gelecekleri düşünmeyen kimse akıllı olabilir mi? Kendisini sonsuz tehlikeye atana akıllı denebilir mi? Kur'an-ı Kerim'de sık sık düşünmüyor musunuz diye ikaz edilmektedir. Hadis-i şerifte aklı olmayanın dini de yoktur buyuruldu. Şerefüddin Ahmet bin Yahya Müniri Hazretleri buyuruyor ki, bazıları ibadetlerin Allahü Teala'ya faydası olduğunu ve bunun için emrolunduklarını zannediyorlar. Böyle zannetmek çok yanlıştır. Her insanın yaptığı ibadetin faydası kendisinedir. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, kim ibadetlerini yapar ve günahlarından temizlenirse faydası kendisinedir. Fatır Suresi on sekizinci ayeti. Benim ibadetime Allah'ın ihtiyacı yok diye yanlış düşünen kimse, perhiz yapmayan hastaya benzer. Bu hastasına doktor, perhiz yani şu faydalı gıdaları, ilaçları al, şu faydalı hareketleri yap, şu zararlı gıdaları yeme, şu zararlı hareketleri yapma diye tavsiye ediyor. Bu ise perhiz yapmazsan doktora hiç zararı olmaz diyerek perhiz yapmıyor. Doktora zararı olmadığı doğrudur fakat kendine zarar vermektedir. Tabip kendine faydası olduğu için değil, onun hastalıktan kurtulması için perhiz yapmasını tavsiye etmiştir. Doktorun tavsiyesine uyarsa şifa bulur, uymazsa ölür gider. Tabibin bundan hiç zararı olmaz. Bunun gibi Allah'ın benim ibadetime ihtiyacı yok diyerek ibadetten kaçanlar da cehenneme gider. Varlıklardaki düzeni düşünerek, tıp ve fen bilgilerini iyi bilen, mahluklardaki sanat inceliklerini, aralarındaki mükemmel bağlantıları gören ve anlayabilen aklı başında bir kimsenin, Allahü Teala'nın varlığına, birliğine, büyüklüğüne, ilmine, kudretine inanmaması mümkün değildir. İnanmayanın cahil olması yahut inatçı olması gerekir. Peygamber Efendimiz varlıklardaki düzeni düşünerek Allahü Teala'ya iman ediniz buyurmaktadır.
Astronomi okuyup da yer küresinin, ayın, güneşin ve bütün yıldızların boşlukta dönmelerinde ve birbirlerinden uzaklıklarında bulunan düzeni, hesapları anlayanın imanı kuvvetlenir. Dağların, madenlerin, nehirlerin, denizlerin, hayvanların, bitkilerin, hatta mikropların yaratılmasında çeşitli faydalar vardır. Hiçbiri boş yere lüzumsuz yaratılmamıştır. Bulutlar, yağmurlar, şimşekler ve yıldırımlar, yer altındaki sular ve enerji maddeleri ve hava, kısaca her varlık belirli hizmetler yapmaktadır. İnsanlar bu sayısız mahlukların sayılamayacak hizmetlerinden bugüne kadar pek azını anlayabilmiştir. Yaratıkları kavrayamayan insan aklı, bunların yaratanını nasıl kavrayabilir? Onun büyüklüğünü biraz anlayabilen İslam alimleri şaşkına dönüp onu anlamak, anlaşılamayacağını anlamaktır demişlerdir. Dünyanın yaratılışı. Fen adamları diyor ki, milyarlarca yıl önce bütün kainat, evren bir tek parçadan ibaretti. Bu tek parçanın ortasında birdenbire büyük bir infilak oldu ve bu tek parça birçok parçalara ayrıldı. Parçaların her biri başka bir yöne doğru gidiyordu. Nihayet bu parçaların bazıları birbirleriyle birleşerek muhtelif gezegenler ve ayrı ayrı galaksiler, güneşler ve peykler meydana getirdiler. Artık uzayda bir ilk patlamaya karşı bir mukavemet kalmadığı için bu gezegenler, uydular ve bunların içinde bulundukları galaksiler uzayda kendi yörüngelerinde dönmeye ve yüzmeye devam ettiler. Dünya içinde güneşin de bulunduğu bir galaksidir. Kainatta sayılamayacak kadar çok galaksi vardır. Kainat gittikçe genişleyen bir sistemdir. Galaksiler yavaş yavaş dünyadan uzaklaşıyor. Bir kere süratleri ışık hızına varırsa artık öteki galaksileri görmeye imkan kalmayacaktır. Daha kuvvetli teleskoplar yapmaya mecburuz. Fen adamlarına bu neticeye ne vakit ulaştığınız denildiği zaman altmış yıldan beri bütün dünya fen adamları bu kanaatlerde birleşmiştir diyorlar. altmış yıl dünya hayatında çok kısa bir fasıladır. Kur'an-ı Kerim'de buyruluyor ki, İnkarcılar gökler ve arz küresi birbirlerine yapışıkken onları ayırdığımızı bilmezler mi? Enbiya Suresi otuzuncu ayeti. Demek ki Allahü Teala fen adamlarının ancak altmış yıl kadar önce meydana çıkarabildikleri dünyanın yaratılışını bundan bin dört yüz yıl önce insanlara bildirmiştir.
Biyologlar hayatın başlangıcını şöyle anlatıyorlar. Hayatın nasıl meydana geldiği bugün için şöyle açıklanıyor. Dünyanın ilk havasında amonyak, oksijen ve karbonik asit vardır. Yıldırımların etkileriyle bunlardan amino asitler meydana geldi. Milyarlarca sene önce ilk defa su içinde protoplazma husule geldi. Bunlardan ilk amipler meydana çıktı. Hayat suda başladı. Sudan karaya çıkan canlılar havadan amino asitleri alarak proteinli bünyeler meydana getirdiler. Bütün canlılar sudan gelmektedir ve ilk canlılar suda teşekkül etmiştir. Kısa bir zaman önce bulunan bu gerçek hakkında Kur'an-ı Kerim'de buyruluyor ki, İnkar edenler bütün canlıları sudan yarattığımızı bilmezler mi? Enbiya Suresi otuzuncu ayeti. İnsanı sudan yaratarak erkek ve kadın akrabalar yapan Allah'tır. Furkan Suresi elli dördüncü ayeti. Yerin yetiştirdiklerinden ve kendilerinden ve bilmedikleri birçok şeylerden çift çift yaratan Allahü Teala her türlü ayıp ve noksandan münezzehtir. Yasin Suresi otuz altıncı ayeti. Burada bitkileri ve hayvanları inceleyenlere ve bunların yanında bilmedikleri şeyleri buyurarak insanların ancak zamanla ve yavaş yavaş bulabildikleri atom enerjisi gibi yeni kaynakları inceleyen ilim adamlarına imalar vardır. Nitekim buyruluyor ki, gökleri ve yerleri yaratması, renklerinizin ve lisanlarınızın ayrı olması, onun varlığının ayetlerinden, işaretlerindendir. Burada alemler için ibret vardır. Rum Suresi yirmi ikinci ayeti. Bilim aksini söylüyor. Sual. Sitenizi inceledim. Tanrı'dan, cennetten, cehennemden bahsediyorsunuz. Bugün bilim, bunların hurafe olduğunu, bir yaratıcı olmadığını, her şeyin tesadüfen meydana geldiğini, ölünce herkesin toprak olacağını, kimsenin artık dirilemeyeceğini bildiriyor. Zamanla herkes ateist olacak, Tanrı'ya inanan kalmayacak. Niçin boşuna uğraşıyorsunuz ki? Cevap. Her şeyin tesadüfen meydana geldiğini bilim değil, ateist söylüyor. Bilimse aksini söylüyor. Bir ateist bırakın bir karınca yaratmayı, bir buğday tanesi, bir arpa tanesi yapamadığı halde, muazzam bir varlık olan insanın kendiliğinden, tesadüfen yaratıldığını söylemesi mi hurafe, yoksa gerçek olan insan mı hurafe? Güneş, ay, yıldızlar, kainattaki varlıklar kendiliğinden mi oldu?
Milyonlarca mahluk incelenirse, hiçbirinde tesadüfen olması mümkün olmayan ne harikalar mevcuttur. Mesela güneş dünyamıza şimdiki yerinden daha yakın olsaydı, her şey yanar, hayat olmazdı. Çok uzak olsaydı yine soğuktan hayat olmazdı. Bu konuda sitemizde detaylı bilgi vardır. Ebedi cehennem azabına müstahak olmayı düşünmek ne kadar ahmaklık olur. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, ahir zamanda herkes dinsiz birer kafir olacak, bir tek Müslüman kalmayacak. Ondan sonra kıyamet kafirler üzerine kopacak. Kafirler cehennemde sonsuz azap çekecek, Müslümanlar da ebedi olarak cennette yaşayacak. Hazreti Ali, dirilmeye inanmayan bir ateiste diyor ki, biz inanıyoruz. Diyelim ki senin dediğin gibi tekrar dirilmek olmasaydı, inanıp ibadet etmekle bizim hiç zararımız olmazdı. Bizim inancımız doğruysa sen sonsuz olarak ateşte yanacaksın. Ateist ölünce kendi inancına göre yok olacak, İslamiyet'e göre ise o cehennemde sonsuz azap görecektir. İnanan da sonsuz nimetler içinde yaşayacaktır. Aklı, bilgisi olan bir insan bu ikisinden elbette ikincisini seçer. Sonsuz azapta kalmak bir ihtimal bile olsa bunu hangi akıl kabul eder? Halbuki ahiret hayatı bir ihtimal değil, apaçık bir gerçektir. Hangi şey tesadüfen yaratılmıştır ki? Kendiliğinden meydana gelmiş bir eser var mıdır? O halde aklı, ilmi olanın Allah'a ve ahirete inanması gerekir. İnanmamak ahmaklık olur.